Söz konusu özde Bolu ise gerisi teferruattır diye. Bu sözden yola çıkarak da hizmetin bence siyaseti olmaz. Kim hizmet yapıyorsa Bolu'muz için, mahallemiz için, ülkemiz için hepsine Allah razı olsun deriz. Nedir? Sanat veya eser bırakılır, arkadan hoş seda kalır. Önemli olan bu felsefeyi yaşamamızdır. Biz de Akpınar Mahallesi sakinleri ise Faysal Caddesi'nin e, esnafı ve ahalisi olarak bu projenin değerli siyasetçilerimizin de, sayın milletvekillerimizin de bu projeye destek vererek, siyaseti bir kenara bırakarak bir an önce uygulanmasını istiyoruz. Çünkü şu anda eğer dikkat ederseniz Bolu'nun en böyle atıl vaziyete gelmiş bir caddesindeyiz şu anda. Aslat'ın Camisi'nden Uğur Mumcu Parkı arası maalesef esnafımızın da halkımızın da yani Bolu girişine, Ankara girişine yakışmayan bir görüntü içerisinde. Özellikle ben bunu e, siyasetçilerimizden hasreten rica ediyorum. Belediye başkanımıza rica ediyorum ki bu proje içinde özellikle Sayın Milletvekilimiz Arzu Hanım'a rica ediyorum. Bu arada Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanımız Nurettin Bey'le e, Tanju Bey, Millet, e, Tanju Bey Belediye Başkanı olmadan önce de görüştüğümde kendilerinin de bu konuda çok e, haklısın abi, buraya gerçekten siyasi bir partimizin de önü yakışmıyor dedi. Bir ay önce falan da kendisiyle görüştüm. Kendisi de bu duyarlılığı taşıyor. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum ama bu duyarlılığın bir an önce icraata geçmesini istiyorum. Ayrıca burada esnaf olarak yaşadığımız bir sıkıntı da park olayı. Yani esnaflarımızın arabalarına da cezai müeyyide uyguluyor. Zaten buradaki esnaflarımız virüs olayından dolayı da sıkıntıdalar. Bu şekilde de hiçbir şekilde altıdan sonra burası ticarete neredeyse kapanıyor. Yani bu cadde ölü bir cadde haline geliyor. Burada başta belediye başkanı olmak üzere bütün siyasilerimizden bu konuda duyarlılık bekliyoruz. Bize gösterdiğiniz zaman içinde basın mensuplarımıza teşekkür ediyoruz mahallem adına.
Bilginiz var mı muhtarım?
Şu anda bildiğim kadarıyla aldığım haber sadece proje aşamasında Sayın ee, Bakan Yardımcımızın önünde bekliyor. Yani sadece bir onay gerekiyor. Bildiğim kadarıyla öyle. Onu ısrarla söylüyorum. Gelin, siyasette hizmetin siyaseti olmaz. Yapılan hizmet hepsi için geçerlidir. Bu hizmete elini uzatan herkese de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyorum.